Ya siktir git kardeşim. Siktir git. Amına koyayım, siktirin gidin başka bir yerde oynayın ya. Mal mısınız, aptal mısınız amına koyayım ya? Sadece bu tarafta oynuyorsunuz oyunu. Vay amına kodumu salakları ya. Sadece sağ arka kapıda oynuyorlar oyunu ya. Siktirin gidin ortada oynayın ya. Ne bu oğlum? İç içe geziyorsunuz 15 parti. Sikeceğim umanını şimdi ya. Aynen böyle umana yıkın kanka ırkı, tamam mı? Bütün ırkı umana yıkın. Devam edin böyle amına koyayım. Karuslar ondan sonra PK atmasını bekleyin Karus'tan. Topla şuraya. Topla. Kanka önümde adamlar da. Uğur. Sakin oynasana, yürü. Durma, yürü. Yürü. Durma, koş. Önüne doğru gel. Yürü. 60 kere bas, koş önüne doğru, hazır. Ne bileyim, bunları da yatarsak zaten çıkar giderim. Yürü önüne doğru.
Onu fazla mı farklı?
Yürü. Bekle. Toplan. Koş. Hazır. Önüne doğru 60'larla hazır. Uzat. Vur. Çiftleye dikkat. Tek vur, çık geriye. Çık geriye. Çık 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 çık. Çık geriye. 62'lerini bas. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Geri gel. Geri gel. Çiftle. Çiftle. Arkana hazır. Hazır. Dön. Dön 70'e hazır. Vur. Vur vur 60'ta vur. Vur 60'ta. Vur 60'ta vur. Vur vur seri vur. Vur vur her şeyini vur. Vur her şeyini. Vur vur. Çek beni. Çek beni. Çek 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 beni çek. Kendi kafana göre koşma Staff'a. Dön sollu Staff'a. Dön dön. Hemen kes şu Ajax'ı. Ajax'ı kes. Kafana Staff oyna. Döne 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 Staff vur. At at Feroz çerine. Vur. Vur vur seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri bas seri bas seri bas seri bas seri vur. Seri vur. 45'e bas. Bas bas bas, onlar ölecek. Bas bas, hemen staff oyna. Hemen staff oyna. Hemen staff oyna. Aldım ben onu. Ya en soldan parti başkanı çöksene. Parti başkanına çök. Parti başkanına çök. Yanımda oynasana şu oyunu. Çök şu parti başkanına çök. Çök çök, bırakma. Bırak bırakma onu. Bırakma onu. Bırakma onu. Hemen kafana staff oyna. Kafana staff oyna. Kafana staff oyna. Bir kör attım. Hazır. Hazır. Bas. Vur vur seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri bas. Seri bas. Seri bas. Seri bas. Seri bas. Seri bas. Hemen staff'a gir. Hemen staff'a gir. Hemen staff'a gir. Staff'a gir. En sağdan kes şu presti. Presti kes. Kes presti. Gel gel önüne alfa alfa topluyor. Alfa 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 33 öne alfa alfa 33 öne alfa 33 öne. 33 öne 33 öne 33 öne 33 öne. Seri seri 33 at 33 at 33 at. Hazır hazır uzat. Vur. Vur vur seri vur. Seri vur 2 numara. Vur seri vur. Seri bas. Bas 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 45'e bas. Bas bas devam et önüne dur. Durma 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 yürü. En soldaki şu birliği tut tekle. Tekle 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 presti. En soldaki pres tekle. Vitnekna. Vur vur. 33 öne sonra. Dikkat et Onka'ya. 33 öne vur, öyle girme. Geri gel. Geri gel. Geri gel. 33 öne 33 öne 33 öne 33 öne. LRF 33 at. LRF 33 at. LRF 33 at. LRF 33 at. 33 at. 33 hazır. Hazır. Vur vur seri vur. Seri vur. Seri vur. Vur vur bas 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 bas. Bas encir atıyorlar. Dikkat et. Staff oyna. At encirlerini sen de. At at encir at encir at encir at encir at staff oyna. Encir at staff oyna. Staff oyna. Çık bana doğru. Bana doğru çık, parti başkanına gel. Parti başkanına gel. Bana doğru çık, parti başkanına gel. Durma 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 durma. Lutor aldım ben. Durma, kit yedim bak. Ölmeyeyim ben. Ölmeyeyim. Arkana hazır. Dön şimdi arkana. Dön. Dön arkana. Dön arkana. Hazır. Koş. Yaklaş. Vur. Vur seri vur.
Seri vur. Seri bas, seri bas, seri bas, seri bas. Seri. VS Danger'ım var oğlum, armutlar. VS Danger'ım var. Al sana float. Gel.
Oğlum o Mehmet'in arkadaşı lan.
Gel durma. Gel durma. Gel bana. Ben de adamlara yazdım oğlum karışmayın diye amına koyayım. Yürü.
<laughs>
2-3 2-3 karışmanın şifresi amına koyayım. Yürü. Durma. En sol TP match var bak önünde, gördün mü? Blink. Blink is back hazır. Tekle. Çift tekliyorsun. Hazır kafasından sonra bas. Bas seri vur. Seri vur çift 45. Bas bas bas. Eli kürde, eli kürde ölecekler. Vur. Vur lan. Vur. Hemen stop'un, hemen stop'un. En soldan gir Hartness, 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 Hartness. Hadi hemen önün içinde Kwanzi, Kwanzi, Kwanzi. Evet evet, Z, Z, Z. Mage, mage, mage. Tamam bizimkiler gel. Durma.
Bitti abi görevi. İşim bitti.
<laughs> Gel benimle, sollu gel.
İkinciyi bitirir miyiz? Ya da bırakayım mı?
Sollu gel. Sollu gel. Ya oynayacağız oynayabildiğimiz kadar oğlum. Takılmayın böyle ya. Yürü.
Ya çalar ya.
Yürü yürü. Hazır ortaya ortaya ortaya. Koş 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 koş.
Evet.
Hazır.
Geldim.
Tam ortaya. Sollu hazır. Bas.
Al beni.
Vur. Seri vur. Armut yokmuş ki. Çık geriye ya. Çık, aldım ben onu. Çık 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 durma. Eda'yı aldım ben oradan. Lutor'u çıkar. Çık geriye durma. Geri gel. Geri gel. Mele geriye çık. Egemen salak mısın canım kardeşim?
Oğlum nereden bileyim oraya?
Nereye gidiyorsun ya?
Oraya vurduğunu bilmiyorum ki.
Çık çık.
Hadi.
Durma. Ya Uğur toplasana şuraya. Egemen tam bir malsın ya. Salak gibi oyun oynuyorsun.
Oğlum ne tarafa vurduğunu görmedim ki.
Kafanı sikerim şimdi senin.
Ben anlamıyorum.
Çıldırtma beni ya. Mal mısın amına koyayım? Şu oyunu düzgün oyna ya.
Gel lan Memo.
Yürü gel sollu. Sollu gel. Sollu gel. Koş sağ ortaya. Sağ ortaya.
Yok yok.
Sağ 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 sağ. Çiftle. Hazır.
Neyse oraya tut topu.
Hazır. Vur vur. Çift 70 seri vur. Çift 70 seri vur. Dön şimdi arkana. Tek vur tek vur. Dön arkana hazır. Hazır. Vur. Vur vur seri vur. Seri vur seri vur 2'de. Seri vur. Seri bas. Seri bas. Seri bas. Seri bas. 45'e kapat. Kaç. Kaç kaç kaç. Arkalarına vuruyorlar. Kaç. Tut. Tut beni lan. Git dedim amına koyayım. Durma. Gel gel TP yap TP yap TP yap. Çık geriye doğru durma. Gel geriye. Gel. Gel geriye. Aldım ben seni. Durma. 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 Arkana hazır. Durma. 60 kere bas hazır. Uzat. Vur. Vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Ölecekler. Seri vur. Vur. Çık geriye. Bir konuşmayın kanka. Bir konuşmasanız Allah aşkına. Konuşmayın bir ya. Çek beni.
Aldım kaç. Mario bana vuruyor kaç.
Nereye çektin ki salak? Çıkamıyorum ki. Nereye çektin amına koyayım?
<laughs> Ya çık.
Ya sen ne salak yerlere çekiyorsun oğlum armut. Ne aldım? Hollypot aldım amına koyayım. Ya ne alabilirim ki? Gel durma. Gel solla. Gel benimle gel. Yanıma gel.
Peki.
Sen alamazsın sen bu şeyle. Yürü. Gel yanıma benimle. Yürü. Egen full dikkat oynar mısın kardeşim?
Oğlum çektin beni, ben nereye gideceğim bilmiyorum. Vurduğun yeri görmedim.
Salak. Arkana aldım ben şey buraya. Her yerden mele geliyor amına koyayım.
Oha oha. Uğraşma kanka.
Durma, geri gelsene. Bizim arka kapıya doğru çık. Öne değil. Arka kapıya doğru çık.
Okey.
Eda hala inadına oraya gidiyorsun be yavru. Hala inadına oraya gidiyorsun. Ölmek için var ya. Döneceksin oğlum. Ben nasıl döndüysem döneceğim. Bir saat önce söyledim ben onu. Dön. Siz de armut gibi öne doğru koşmasanız sadece. Yürü. Gel sollu. Koş. Sağ orta. Tam bizimkiler var. Devam et önüne sollu. Sağ orta var. Yürü. Sollu sollu koş. Yürü. Yürü. Yürü girişe doğru koş. Makine nereye gitti? Yürü önüne. Devam et önüne, giriş var. Koş. En sol ağacın alt şey var. Ejderin altı var. Bekle. Dön sollu sollu dön. Sollu dön. Koş bunlara. Kim bunlar bilmiyorum. Yürü. Yürü. Sollu koş. Sollu koş. Sollu koş. 60 kemez koş. Yürü. Geride kalma bak. Koş. Koş. Koş koş koş. Hazır. Hazır hazır hazır. Önüne doğru koş. Hazır uzat. Hazır koş koş koş. Ben kör değilim. Devam et önüne doğru. Hazır. Koş. Yaklaş. Hazır. Vur. 10k vur. 10k vur. Seri vur. Seri bas. Çift 45'e kadar bas. Bas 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 bas. Hemen stop oyna. Gir. Gir stop'a. Maypo. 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 Maypo oynuyorsun. Maypo'yu kes. Maypo'yu kes. Maypo'yu kes. Devam et önüne doğru. Stop'la. En sağ alttakini tekle. En sağdakini tekle. Şu Morting eşyası. Tekle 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 tekle. Ölecek o. Vur.
Elemanlar lan bunlar.
Devam et önüne doğru. Yürü. Yürü direkt yürü. Direkt yürü. Direkt yürü.
Çarları dizmişler baksana.
Yürü yürü direkt yürü. LR var. Ekaklon var. Tekle onu. Ekaklonu tekle. Yürü. Devam et önüne doğru durma. Hazır. Önüne doğru 60'a uzat. Vur vur vur. Tek 60 vur. Tek 60 vur. Tek 60 vur. Devam et önüne doğru durma. Durma durma. Hemen staff oyna. Kes kaynağı sayıda. Tekle o Maypo'yu da. Tekle şu şeyi de. Öndeki ekaklonu yürü.
Ne diyorsun ki?
Gel durma gel.
Aman akım ne güzel karının sesi ya. Hoşuma gidiyor.
Gel durma. Eda senin şu restoranı kesin açmamız lazım. Sen o çarı level aldıramıyorsun bir türlü. Ben anlamadım. 25 saat şey atıyoruz. Balok atıyoruz. Sen o çarın hala 81. Yürü. Yürü. Ne? Nasıl bu şekilde açarsan? Bu şekilde değil oğlum. Armut musun? 83 olması lazım yani diyorum. Kasılır ya. Nasıl kasılmaz amına?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Yürü. Kasılacak oğlum. Ne demek kasılmaz? Kasılır. Kasılır ya. Aleykümselam.
Vallahi geldi adam.
Oo, can dostum Samet'im. Teşekkür ederim asıl için. Yürü.
Adam ya, adam ya.
Yürüsene devam et önüne koş.
Geldi adam.
Aleykümselam. <laughs> Yürü durma.
Vallahi geldi adam.
Gel öne doğru yürü. Yürü. Aldım. Koş. Yürü durma. Rubik'in ufak kardeşi burada mı? <laughs> Sağlı gelse en sağ en sağ. Enik beni. Enigma tarafına gel. Seri. Haydi Egemen. Armut gibi geç dönme. Yürü. Hazır koş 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 koş. 62 koş. Hazır direkt çiftle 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 70'ler hazır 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 uzat. Vur vur seri vur seri vur çift 70 seri vur 60'ta bas. 60'a bas 60'a bas 60'a bas 60'a bas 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 geri gel sonra. Geri gel geri gel çık geriye. Çık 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 geri gel. Ay seni masas geliyor arkadan. Kör attım arkana durma. Durma durma durma. Gel bana. Kür kür alman lazım Eda. Durma. Kafayı yiyeceğim. Gel sağlı yürü. Yürü devam et önüne doğru koş. Koş durma koş. Arkan biz bizkiler. Devam et önüne doğru. Hazır koş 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 önüne koş. Koş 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 60'larla yaklaş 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 hazır. Vur. Vur seri vur seri vur 70'te. 70 seri vur seri vur seri ölecekler. Vur vur seri vur hemen staff öne hemen staff öne. Vur Julia Maximus vur. Vur içindeki Stanis'e dönsene Asas'a. Küçülmesi Asas var. Vur vur ona. Vur ona çek beni çek beni sonra çek. Geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık Z'den sürüyor. Geri çık geriden Z'den sürüyorlar. Çık. Geriye doğru TP yap. TP, evet TP yapma oraya. TP yapma. Yürü şimdi gel. Eda toplu 2000 yapıştır geç. Yürü önüne doğru sağlı koş. Koş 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 koş. Sağ ortaya doğru iki ortaya doğru biraz hazır uzat. Vur vur 70 60 seri vur. Seri vur. Seri bas seri bas seri bas seri çift 45. Bas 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 bas. Hemen içine gelen küçülmüş vur. Vur vur küçülmüşe vur Stanislas. Vur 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 IC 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 vur. Hemen devam et. Maximus çık geriye solundan ırk geliyor. Oha. Çık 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 durma durma durma. Tornat ölme lan. Tornat ölme tornat ölme tornat ölme. Tornat ölme. Ölme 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 ölme. Ölme. Bana getirme.